Orman Okulu ve Bilge Baykuş'un Sırrı. Bir varmış, bir yokmuş. Uçsuz bucaksız yemyeşil bir ormanın kalbinde, dalların arasına gizlenmiş bir okul varmış. Bu okulun öğretmeni kocaman gözlü, bilgili mi bilgili Bayan Baykuş'muş. Bu okulda öğrenciler tahtadan sandalyelerde oturmaz, toprağa, yosunların üstüne otururmuş. Kalemleri dallardan, defterleri ise geniş yapraklardan olurmuş. Bir sabah Bayan Baykuş seslenmiş. "Günaydın sevgili öğrencilerim. Bugün doğanın sırrını öğreneceğiz." Öğrenciler sevinçle kanat çırpmış, kuyruğunu sallamış. Tavşan Minto, Kirpi Pufi, Ayı Lila ve Tilki Tını hemen yerlerini almışlar. Bayan Baykuş devam etmiş. "Bugün öğrenmemiz gereken şey şu. Her canlı ormanın bir parçasıdır. Kimse gereksiz değildir." Tavşan Minto merakla sormuş. "Ama öğretmenim, sivrisinek bile mi?" Bayan Baykuş gülümsemiş. "Evet Minto, sivrisinek bile. Çünkü o da kurbağaların karnını doyurur. Kurbağalar da yılanların. Ve işte denge böyle sürer gider." O gün öğrenciler yaprakların altındaki küçük böcekleri incelemiş, rüzgarın yönünü dinlemiş, suyun taşlara nasıl şarkı söylediğini fark etmişler. Ders bitince Bayan Baykuş şöyle demiş: "Gerçek öğrenmek kalple dinlemektir. Orman konuşur, yeter ki duymayı bilelim." O günden sonra orman okulunun öğrencileri her sabah birbirlerine şöyle selam verir olmuş: "Doğa bizim öğretmenimiz." Ve ormanın kalbinde kuş cıvıltılarıyla dolu o okul her gün biraz daha büyümüş.